Sonuncusu olan Hazreti Ali döneminde Cemel vakası, yani deve olayı, Siffin Savaşı, hakem olayı gibi sorunlar yaşanması durumlardan hangilerini desteklediği söylenebilir. Şimdi öncelikle Cemel vakası nedir? Cemel vakası bir İslam aleminde bir iç çatışmanın adıdır. Deve olayı denmiş, yani Cemel vakası denmiş. Sebebi ne? Bir devenin etrafında gerçekleştiği için bu savaş Basra'da gerçekleşmiş bir savaş. Devenin etrafında gerçekleştiği için buna deve olayı denmiş. Ne önemi var bu devenin? Savaşlarda birçok deve kullanılır. Çünkü bu deveyi binen özel biri var. Peygamberin eşi. Peygamberin eşi Ayşe. Yani peygamberin eşi İslamiyet'te müminlerin annesi diye geçer. Yani bütün Müslümanların annesi diye geçer. Bütün Müslümanların annesi kabul edilen peygamberin eşi bir deveye binip o dönemki İslam halifesi ile savaşa tutuşmuş. Topladığı taraftarlarıyla birlikte devlet başkanının ordusuyla savaşıyor. Yani manzara bu. Peygamberin eşi ve ona destek veren binlerce taraftar devlet başkanının ve devletin ordusuyla savaşıyor Basra'da. Manzara bu. Ve savaş o devenin etrafında gerçekleştiği için buna Cemel vakası, deve olayı deniyor. Dört halife döneminin en önemli siyasi olaylarından bir tanesidir. Peki neden böyle bir şey oluyor? Neden peygamberin eşi binlerce taraftar toplayıp, ordu toplayıp, kendisi de bizzat bir deveye binip, neden devletin, yani o dönemki İslam devletinin, halifenin, halife kime halife deniyor? İslam aleminin dini ve siyasi liderine halife deniyor. Ali de dördüncü halifedir. Dördüncü seçilmiş halifedir. Yani peygamberden sonra İslam devletinin başına geçmiş olan dördüncü kişidir. Ve seçimle iş başına gelmiş. Ama Ali, Hazreti Ali halife olduktan sonra ondan önceki halife Osman'ın öldürülmesi sebebiyle çok gergin bir ortamda halife oldu zaten. O halife olduktan sonra Osman'ın ailesi Ümeyyeoğulları, ki çok güçlü bir ailedir. Arabistan'ın en güçlü, Arapların en güçlü ailelerinden bir tanesidir. Ümeyyeoğulları halifeye, Hazreti Ali'ye baskı yapmaya başlıyorlar. Diyorlar ki sen halife oldun, tamam hadi cezalandır Osman'ı öldürenleri. Halifeyi katledenler belli. Bunları cezalandır. Ama Hazreti Ali bakıyor ki eğer bunları cezalandırırsam, çünkü binden fazla insan Hazreti Osman'ın ölümüne katılmış. Halifenin ölümüne de parmağı var. Binden fazla insan. Şimdi bu insanları cezalandırırsam bir iç savaşa gider ülke diye düşünmüş. Bu yüzden öncelikle karışıklığın yatışması için biraz beklemeye karar vermiş. Ama bu da Ümeyyeoğullarının Yani Hazreti Osman'ın ailesinin rahatsız olmasına sebep olmuş. Peygamberin eşini de yanlarına almışlar. Peygamberin eşi de bundan rahatsızlık duymuş. Bu nedenle Ali'nin halifeliğini tanımayan bir savaşa karar vermişler. İşte Cemel vakası dediğimiz olay budur. Cemel vakasında halife, yani İslam devletinin lideri, başkanı Hazreti Ali ile ona karşı çıkan peygamberin eşi, yani bütün Müslümanların annesi kabul edilen peygamberin eşi ve diğer onun taraftarları arasında savaş yaşandı. Hazreti Ali kazandı savaşı. Ayşe yani peygamberin eşi Medine'de bir yerde, bir evde ikamet etmeye zorlandı. Bu olaya deve olayı deniyor. Bundan sonra İslam aleminde karışıklıklar bitmedi. Siffin Savaşı yaşandı ve Siffin Savaşı sırasında hakem olayı yaşandı. Bu da şöyle, işte Ali'den önceki Halife Osman, Osman'ın ailesi Ümeyyeoğulları, Ali halife olduktan sonra Ali'ye baskı uygulamaya çalıştılar. Bir an önce Osman'ın katillerini cezalandırsın diye. Ama Ali bu konuda gevşek davranınca Hazreti Ali, Şam valisi olan o sırada Muaviye, Hazreti Osman'ın da akrabası olan Muaviye, Ali eğer Hazreti Osman'ın katillerini cezalandırmazsa kendisinin ona karşı savaşacağını ilan etti ve halifeliğini ilan etti. O kendi halifeliğini ilan edince böylece İslam alemi parçalanmış oldu. İki halife etrafında toplanmış oldu. Hazreti Ali de İslam ordusunu topladı ve Muaviye üzerine yürüdü. Yani kendi valisinin üzerine yürüdü. Bugünkü Suriye'nin Rakka kenti yakınlarında Sıffin denilen bölgede iki ordu karşılaştılar. Yani iki Müslüman ordu karşılaştı. Ve savaş Hazreti Ali'nin ordusunun galibiyetiyle, zaferiyle sonuçlanacakken Muaviye'nin ordusunda, Muaviye'nin komutasında yer alan Amr bin As, İslam tarihinin en kurnaz siyasetçilerinden biri kabul edilir. Amr bin As Muaviye'ye şöyle bir öneride bulunuyor. Diyor ki orduya söyleyin Kur'an sayfalarını mızraklarının ucuna geçirsinler ve sallasınlar. Böylece karşı tarafı durdurabiliriz. Yoksa yenileceğiz. Ve bu şekilde yapıyorlar. Kur'an sayfalarını mızraklarının ucuna geçiriyorlar ve düşmana doğru sallıyorlar. Böylece düşman tarafı, yani Müslümanlar karşı taraf Kur'an'a karşı savaşmayı reddediyorlar Hazreti Ali'nin ordusu ve duruyorlar. Yani Kur'an sayfaları aramızda hakem olsun demiş oluyorlar. İki taraf da Müslüman olduğu için bunu kabul ediyor Hazreti Ali'nin ordusu. Hazreti Ali bunun bir hile olduğunu söylüyor ordusuna. Devam edin diyor ama büyük bir çoğunluk savaşmayı reddediyor. Böylece savaş duruyor. Yani Muaviye'nin ordusu savaşı kaybedecekken birden bir şans elde ediyor. Ve işte yine bu Amr bin As'ın önerisiyle diyor ki hakem seçelim.
Hakem seçelim. Muaviye'ye bir hakem ve Ali'ye bir hakem. Bu hakemler kendi aralarında karar versinler ve bu hakemler ne söylerse onu yapalım diyor ve Müslümanlar bunu kabul ediyor. Yani iki taraf da bunu kabul ediyor. Birbirimizle savaşmayalım diyorlar. Hakem tayin edelim. Musa bin Eşari Hazreti Ali'nin hakemi oluyor. Amr bin As da Muaviye'nin hakemi oluyor. Bu iki hakem önce halifelerin azledilmesi, iki tarafta halife ilan etmiş kendisini. Halifelerin azledilmesi ve yeni halife seçilmesini karara bağlamışlar. Hazreti Ali kendini azlediyor ama Muaviye bunu yapmıyor. Böylece Muaviye halife olmuş oluyor. Bu bir hile. Ama hileyle Hazreti Ali'nin halifeliği tartışılır hale geliyor. Şimdi kendini azletti. Gerçekten halife mi değil mi? Bu hileyi görünce Hazreti Ali tarafına geçen bir grup ayrılıyor. Savaşmaya karar veriyorlar. Ama bir grup da Muaviye tarafında kalıyor. Bunlar da Muaviye taraftarları. Bugün Sünni dediğimiz kesim. Hazreti Ali tarafında kalanlar Şii dediğimiz kesim. Ve bir grup da ayrılıyor. İki tarafa da siz göreceksiniz diyor ve iki tarafa da siz İslam'ın dışına çıktınız diyorlar. Yani iki taraf içinde siz bizim düşmanımızsınız diyorlar. Bunlara da hariciler deniyor. Bugünkü İslam aleminde bir damarın, bir kolun temsilcisidir bunlar da. İşte bu olay İslam aleminin parçalanışının simge olaylarından biridir. Çünkü bu olaydan sonra Ali'yi takip edenlere Şii denmeye başlanacak. Muaviye'yi takip edenler de Sünni İslam anlayışını temsil etmeye başlayacaklar. Şimdi bu üç vaka, bu üç olay İslam tarihiyle ilgili TYT sorularında çok sık karşımıza çıkan üç olaydır. Bu üç olaydan hareketle TYT'de çok sık soru üretilir. Şimdi bunlar iç sorunlar. Bu gibi iç sorunlar yaşanması, fetih ve gaza nitelikleri savaşların yaşanması, Müslümanlar arasında anlaşmazlıklar ve çatışmaların yaşanması, halifeliğin babadan oğula geçen saltanat biçimine dönüşmesi. Durumlardan hangilerini desteklediği söylenebilir. Fetih ve gaza nitelikleri savaşların yaşanması. Burada hiçbir tanesinde fetih yok. Fetih nedir? Fetih Allah yolunda yapılan savaştır. Ve Allah yolunda yapılan savaş sonucunda yeni bir yerin ele geçirilmesi, Allah için ele geçirilmesine fetih diyoruz. Gaza yapılan, Allah yolunda yapılan bu savaşın kendisine verilen isimdir. Fetih ve gaza. Gaza, Müslüman olmayanla yapılan savaşa verilen isimdir. Yani Müslüman Müslümanla savaşıyorsa bunun adı gaza değil. Ya da Müslümanın yaşadığı, Müslümana ait bir şehri ele geçiriyorsanız bunun adı fetih değil. Bu durumda yukarıda verdiği Cemel vakası, Siffin Savaşı, hakem olayı Müslümanlar arasında gerçekleşmiş olaylar olduğu için burada bir fetih de yoktur, burada bir gaza da yoktur. Bunu desteklemez.
İkiye bakalım. Müslümanlar arasında anlaşmazlıklar ve çatışmaların yaşanması, evet, bunu destekler. Üçe bakalım. Halifeliğin babadan oğula geçen saltanat biçimine dönüşmesi bunu desteklemez. Halifelik Muaviye döneminde Muaviye'nin ölümünden önce kendisinden sonra geçecek kişinin Yezid, oğlu Yezid olduğunu söylemesiyle ve onun ölümünden sonra yerine oğlu Yezid'in halife olmasıyla bir saltanata dönüştü. Ama bu olaylarda henüz daha bu saltanat durumu yoktur. Yani yalnız ikiye alabiliriz. Destekleyebilecek yer yalnız ikidir.